Yaklaşık 2,5 milyon adayın gireceği YKS'nin sağlıklı bir şekilde uygulanması için Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığımızın önerileri doğrultusunda tüm önlemleri alıyoruz. Sınav öncesi tüm sınav merkezlerimiz dezenfekte edilecektir. Sosyal mesafeyi korumak için adaylar ve sınav görevlileri dışında hiç kimse okul bahçelerine alınmayacaktır. Bu yüzden yalnızca bir yakınınızla gelmelisiniz. Okul bahçeleri girişinde ve önünde kümelenmenin önlenmesi için ailelerin adayları bıraktıktan sonra bu alanlardan ayrılmaları önem arz etmektedir. Sınav öncesi maske ve dezenfektan dağıtımı ÖSYM tarafından yapılacağı gibi, isterseniz kendi maske ve dezenfektanınızla da sınava girebilirsiniz. Sınav başlangıç saatinden 1 saat 15 dakika öncesinde sınav binasında olmalısınız. Adaylar sabah oturumlarında saat 10'dan sonra, öğleden sonra oturumundaysa saat 15.30'dan sonra sınav binalarına alınmayacaklardır. Sınav giriş belgesi ve geçerli kimlik belgesi olmadan sınava giremeyeceğinizi unutmayınız. Covid-19 teşhisi konmuş ya da belirtileri gösteren adaylarımız ÖSYM Başkanlığı'na iletmelidirler. Bu durumdaki adaylar yedek sınav binalarında ayrı salonlara atanacaktır. Detaylı bilgi için www.ösym.gov.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Tüm adaylarımıza başarılar dileriz.